Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına ve videoma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, sağlıklı ve keyifli geçiyordur. Bugün sizlerle kolektife aklındaki kişinin hayatında neler oluyor açılımı yapacağız. Bu videoyla size seç yapmak istemedim enerjileri çok bölmemek adına. Zaten genel anlamda şu an kolektifteki eril enerjilerin gündemleri nelerdir, şu an sistemsel anlamda neler yaşıyorlar, bunların çoğunu zaten tek bir açılıma yansıyacağını düşünüyorum. Direkt kolektif enerjileri e, buraya aktarmak adına. Hayatında bu sıralar özel veya genel artık hangi durumlar ortaya çıkarsa neler oluyor? Özellikle de karşı taraftan çok fazla haber alamayanlar için faydalı olmasını diliyorum şimdiden. Hep beraber bir bakalım sizleri de fazla bekletmeden. Şimdi hep beraber bir bakalım gündemde neler varmış.
Şimdi öncelikle arkadaşlar, niyet ettiğiniz kişilerin çok yoğun bir iş gündemleri varsa, yani eğer hayatlarından bildiğiniz kadarıyla bir iş durumları, bir parasal durumları, gerçekleştirmek istedikleri bir şeyler söz konusuysa, burada niyet ettiğiniz kişilere zarar veren bir enerji söz konusu. Bu bir bayan, bir dişil enerji olarak değil, e, iş dünyasından bir kimse olabilir ya da e, bu kişinin, niyet ettiğiniz kişinin iş yaptığı bir kimse olabilir. Burada haksız kazanç elde etmeye çalışan ve sizin niyet ettiğiniz kişinin biraz elini kolunu bağlamaya çalışan bir kimsenin varlığı söz konusu. Bu direkt bir şahıs da olabilir ya da işleri rast gitmiyor da olabilir ama daha çok bir şahıs gibi gözüküyor açıkçası. Yani ondan e, elinden alınan bir takım durumlar söz konusu. Niyet ettiğiniz kişilerin özellikle de parasal anlamda ya da bir olanak anlamında, yani bir fırsat, olanak açısından sizin niyet ettiğiniz kişiyi biraz E, olanık, e, olanaksızlaştıran, yani onun biraz elinden fırsatını alan ya da bir gerçekten de işlerini başarısızlığa uğratan bir durumla burada söz konusu olabilir açıkçası. Ama bir takım stratejilerle ondan alınan bir şeyler var burada açıkçası. Burada direkt hırsız kartı da gelmiş zaten. Ve bu şeylerde yüksek ihtimalle sizin niyet ettiğiniz kişinin zaten dileği, isteği olan, yani e, olduğunda onu mutlu edecek, belki çaba sarf ettiği, belki sadece istediği bir durum, bir şey veya bir durum gerçekleştirmek istediği, gerçekleşsin dediği, e, bu özel yaşantıyla alakalı değil dediğim gibi, ya işiyle, ya kariyeriyle, ya parasal durumlarıyla ya da yapmak istediği bir takım durumlarla alakalı konular bunlar. Ancak burada bir takım stratejilere maruz kalmış gibi gözüküyor ve ondan alınan bir takım durumlar var. Ya bu bir para kaybı bana daha ağırlıklı olarak bir fırsat kaybı gibi hissettirdi. Yani ayağına gelecek bir fırsatın gelemeyişi olabilir. Bir konuda gerçekten olanaksız hale gelmek olabilir. Burada bu kişinin, yani sizin niyet ettiğiniz kişinin eli kolu birazcık bağlanmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada birazcık haksız kazanç, haksız galibiyet söz konusu. Yani sizin niyet ettiğiniz kişinin mağdur olduğu bir takım durumlar var. Çok net bir şekilde. Bunlar haricinde eğer hayatında bir çocuk mevzusu varsa, eğer yani direkt bir ebeveyn olanlar, partneri bu durumda olanlar varsa, bu çocuk mevzusundan kaynaklı olarak da elini kolunu bağlayan bir takım durumlar var şu anda özel yaşantısında bu kişinin.
Eğer bir çocuk mevzusu yoksa bunu lütfen direkt bu şekilde alın. Çocuğu varsa direkt böyle bir çocuk mevzusundan kaynaklı net kararlar veremediği bir takım durumlar var ve elini kolunu bağlayan bir takım durumlar var. Eğer hayatında bir çocuk durumu söz konusu değilse, zaten partneriniz de evli değilse, bu durumda çocuk kartı burada da bizim için hayalleri, istekleri, çocuksu hayalleri sembolize ediyor. Burada yapamadığı, gerçekleştiremediği ve gerçekleştiremedikçe de kafasını netleştiremediği, bir yardım da alamadığı belki bu konuda. Yardım alamadığı için de gerçekten sıkışık enerjilerde kalmış olan bir niyet ettiğiniz kişi var. Yani biraz eli kolu bağlanmış. E, somut anlamda dış hayatta çok fazla gücünün yetemediği durumlar söz konusu olabilir. Ya da işte imkanlarda bir sıkıntı olabilir. Yani biraz çaresiz bir durumda da kalmış olabilir sizin niyet ettiğiniz kişi açıkçası. Bu yapmak istedikleri konuya dair. Burada hayatlarında herhangi bir üçüncü kişi olanlar içinse bu üçüncü kişiyle bir vedalaşma gerçekleştirmeye çalışıyor gibi gözüküyor. Bu illa ayrılık olmayabilir. Yani sanki bir konuda aralarında bir konuyu bitirmeye çalışıyor. Bu gerçekten ayrılık da olabilir ama şu an çok yoğun bir mahkeme kartları gelmedi. Ve bu şu anda üçüncü kişi açılımı değil. O yüzden çok oraya girmek istemiyorum. Ama hayatında böyle bir durumdaki mevzusu olanlar da ya aralarındaki üçüncü kişiyle bir mevzuyu bitirmeye çalışıyorlar, ya bir konu artık bitsin istiyorlar, ya bir durum artık bitsin istiyorlar. Yani her anlamda aslında şu anda kendilerini gerçekten sınırlandırılmış bir pozisyonda bulduklarını söyleyebilirim açıkçası. Yani ellerinden de çok şu anda kendi hayatlarıyla alakalı bir şey gelmiyor. Çünkü çok daha fazla böyle tutsak enerjiler var gördüğünüz gibi. Eli kolu bağlı. Burada da aynı durum söz konusu. Ya burada ama ondan çalınan da bir takım şeyler var. Biraz hile durumları söz konusu. Bir fırsat dediğim gibi gelecekken ayağına gelmemiş sanki. Bir durumda belki şu an daha rahat olacakken ister istemez biraz daha sıkışmış, biraz daha tutsak kalmak durumunda kalmış. Yani burada haksız da olunan bir takım durumlar var açıkçası. Yine hilekarlık geldi. Bakın arkadaşlar, bu kişinin, sizin niyet ettiğiniz kişilerin bir hobisi varsa, bir isteği veya kendi işleriyle alakalı bir istek olabilir bu. Kupa Prensi bize e, her zaman aşk yaşantımızdan bahsetmez. Bazen hevesle, istekle bu bir hobi olabilir ya da işimizde istediğimiz bir adım olabilir. Yani bizim için bir isteklilik enerjisini sembolize ediyor. Biraz daha duygular, istekler hakim burada kupa kartı olduğu için. Böyle bir durumu varsa bildiğiniz, ya dediğim gibi bu kendi işiyle alakalı belki gerçekleştirmek istediği bir atılım, bir durum, bir yenilik istiyordu belki.
Ya da gerçekten bu tamamen bu kişinin kendi bir isteğiyle, hobisiyle alakalı. Gene özel yaşantı değil ama kariyeri dışındaki bir hobisi olabilir. Kariyeri haricinde yapmak istediği bir şey olabilir. Bu konuda gerçekten beklediği bir yardım eli, bir fırsat, bir imkanlanma, bir adım da beklediği konulardan ciddi anlamda bir hilekarlık görmüş. Normalde Kupa Prensi burada bize bir yardım getirir. Prens enerjisi bir fırsat getirir kupasıyla. Burada maalesef gördüğü şey birazcık hilekarlık olmuş dediğim gibi sizin niyet ettiğiniz kişinin. Yani ya ondan bir şey saklanmış, gizlenmiş ya bir fırsat dediğim gibi kaçırılmış. Ve bu yüzden de niyet ettiğiniz kişi gerçekten de şu anda bu konuyla alakalı çok daha fazla çalışıp çabalamak durumunda. Yani normalde sarf edeceği efordan maalesef ki şu anda çok daha fazlasını sarf etmek durumunda. Eğer hala bu gerçekleştirmek istediği şeyi gerçekleştirmeye devam ederse tabii ki. Burada bir evet ayrılıklar da var. Şimdi iş ortaklıklarının bozulması da olabilir. Buradaki e, mahkeme kartı, adliye kapısı kartıyla. Yani bu bir iş durumu da olabilir. Çünkü açılım çok daha fazla iş üzerinden şu anda gidiyor. Ama hayatına bahsettiğim gibi bir üçüncü kişiyle yollarını ayırmaya çalışanlar, ev ayırmaya çalışanlar özellikle varsa bunlarla alakalı gündemleri de olabilir. Ama niyet ettiğiniz kişi çok sıkışmış. Kılıç ikilisi var zaten burada. Yani hiçbir yöne hareket edemiyor. Bu işte olsa, özel yaşantı da olsa hiçbir şekilde bir konum değişikliği, bir yer değişikliği, bir pozisyon değişikliği gerçekleştiremiyor ne yazık ki. Zaten buranın ana teması böyle bir tutsaklıkta kalması, tutsak enerjilerde kalmış olması. Hareket kabiliyeti belli ki şu anda imkanı yok. İş değiştiremiyor olabilir. İş ortağı varsa bu ortaklığı feshedemiyor şu anda olabilir. Üçüncü kişi mevzusu varsa bir taşınma gerçekleştirmek istiyorsa bunu da şu anda gerçekleştiremiyor olabilir. Her şey birazcık bu kişi için bir durma noktasında şu anda açıkçası hayatında. Ancak o gerçekten bu aralarda hayatının tüm geçmişini silip kendisine doğru gitmek istiyor. Yani hayatında kendisini merkezine almak istiyor. Ben hayatımda hem özel yaşantımda hem de kariyer iş yaşantımda gerçekten de başarılı bir insan olmak istiyorum. Asıl kişi olmak istiyorum ve kendime böyle bir e, güzel bir hayat aslında güzel bir süreç açmak istiyorum. Oraya doğru adımlamak istiyorum diyor e, niyet ettiğiniz kişi Joker kartıyla. Geçmişte bir sıfırlamak istiyor olabilir. Yani hayatında böyle şöyle güzel bir yeni bir dönem açmak istediğini söyleyebilirim. Ve bu açmak istediği yeni dönemde de sadece kendisi olsun istiyor. Yani etrafında insanlar olsa bile onun için önemli olan şey sadece kendisi olsun. Yani kendisini merkeze alsın istiyor belli ki.
Ya onunla burada bir arada durmak isteyen ya da bir araya gelmek isteyenler olsa da, işte bu hayatında bir ilişkisi zaten varsa, e, bu ilişkide bulunduğu kişi onunla hala aynı ortamda, aynı çatı altında kalmak istiyor olabilir. Ya da bu eşi, dostu, sevdiği insanlar, iş arkadaşları, kendi ailesi de olabilir tabii ki. Bir şekilde beraber olmaya devam edelim. İş ortaklığıysa beraber organizasyonlar, işler yapmaya devam edelim de olabilir. Ama bu kişi çok arkadaşlar bakın fakirlik kartı geldi direkt. Yani maddi manevi artık maalesef ki hayatına karşı çok yoksul bir durumda. Yani etrafındaki insanlarla aynı ortamda bulunmaya karşı isteksiz, ya manevi anlamda da kendisini yoksul hissediyor. Maddi anlamda da kendisini yoksul hissediyor. Bu şu anda parası olmayacağı anlamına gelmez. Ama maddi manevi şu an kendisini kendi iç dünyasında varlıklı hissedemeyen bir durumda çok net bir şekilde. Biraz da bir isteksizlik hali de hakim olabilir niyet ettiğiniz kişilere. Ama kartlar çok böyle hep tutsaklık, fakirlik, sıkışık enerjiler, zor şartlar, yani böyle düşük enerjiler var, düşük titreşimler var şu an. Gerçekten bu arada maddi sıkıntı çeken partnerleriniz olabilir. E, bu bir kolektif açılım olduğu için. Maddiyatla alakalı sıkıntılar söz konusu olabilir. Ya da işte iyi giden işlerin biraz daha bereketinin kaçması olabilir. Yani biraz bir düşük enerjiler var şu anda niyet ettiğiniz kişilerin hayatında. Ve her anlamda şu anda imkansız durumdalar. Yani hayatlarında neler oluyor? Maalesef ki hayatlarında şu anda hiçbir değişiklik, hiçbir değişim yapamadıkları, bir o kadar da böyle çakılı kaldıkları bir durumdalar oldukları yeri. Hayatlarında şu anda olan durum bu gibi gözüküyor. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar bu kişinin hayatlarında bir çocuk varsa, yani bir ebeveynlerse, gerçekten burada ayrılık düşünüp de bunu feda edememekten dolayı da bir türlü karara varamamak da şu anda gündemde. Yani böyle olan partnerlerinizde kesinlikle şu an gündeminde çocuk mevzusundan kaynaklı, yani ortadaki çocuk durumundan kaynaklı bunu feda edemediği için kesinlikle net bir karara varamayan, yani bu vereceği karar ayrılık da olabilir, belki bir ev değişikliği, belki ilişkide bir değişim, ama demek ki etkilenecek bir durum var ki burada. Bundan kaynaklı gerçekten ben bunu, benim bu vereceğim karara feda edemeyeceğim için de bu konuda da bir kararı, istediğim yönde bir karara varamıyorum diyor kesinlikle.
Ve bu dediğim gibi bir çocuk durumu olmayanlarınız içinse bu kişi bir şeyleri feda edemiyor. Bu isteklerini gerçekleştirmek için şu anda biraz e, olumsuz durumlarla karşı karşıya olduğu için, hilekarlık durumlarıyla, zarar durumlarıyla karşı karşıya olduğu için hala bu isteklerini gerçekleştirmekte ısrarcı olursa artık bir şeyler feda etmesi, belki bir takım fedakarlıklar da yapması gerekecek boyutta. Bu da onu birazcık kararsızlığa sürüklüyor olabilir. Tam tamamlanacakmış. Sanki bir şeylerin bu kişi biraz sonuna gelmiş. Bu işte özellikle iş durumlarında ve yapmak istediği durumlarda sanki tam sonuç alacağı zamanda bir hırsızlıkla karşılaşmış arkadaşlar. Hayatımda böyle şansım dönüyordu demiş yani bu kişi. Bolluk bereket anlamında da böyle kendisini şanslı hissetmeye başlamış olabilir. Kazançları arttığı bir dönemden geçmiş olabilir. Hani pozitifmiş sanki her şey ama bir anda tersine dönmüş gibi de şu an güncelde bir durum var. Ve hayatlarında bir kimse olanlar içinse gerçekten de oraya dair bırakmak istediği bir alışkanlığı söz konusu. Bu dediğim gibi resmi bir ayrılık olmayabilir. Bu kadar kartla direkt bunun yorumunu yapamayız. Ama e, kesinlikle hiç ayrılık yaşamayacak olanlarınızın bile niyet ettiğiniz kişilerin hayatlarındaki kişilerle aralarındaki bir bağ, bir bağımlılık, belki bir alışkanlık, yani bir şeyi serbest bırakmak istiyor. İlişki devam edecek olsa bile. Onu söyleyebilirim. Şu an gündemde böyle bir mevzu da var. İçsel bir fakirlik var ya bu kişinin hissettiği şu anda gerçekten. İçsel bir fakirlik var ve bir karar vermesi gerekiyor. Ama bu kararı verme noktasında o kadar ikilemli ki, o kadar kapalı ki yani öyle mi yapacağım, böyle mi yapacağım, ne kararı vereceğim. O tam karar verme anlarını, seçimler yapma anlarının zorluğu var şu anda bu kişide. Direkt kapalı zaten. Çok güzel bir başlangıç yapmak istiyor ama bu kişi. Çok güzel bir başlangıç yapmak ve hayatını gerçekten merkezinde kendisini oturtup hayatında aşağı düştüğü, belki de itibar kaybettiği durumlar varsa tekrardan o itibarı, saygınlığı, kendine olan belki o saygınlığını kazanmak istiyor, geri kazanmak istiyor bu kişi açıkçası. Yani bir seçim noktası var. Hayatında şu anda bu kişinin kararlar vermesi gerekiyor. İlla bunların büyük kararlar olması da gerekmiyor ama büyük kararlar da olabilir. İşte ortaklık bozmak ya da işte ilişki bozmak gibi de olabilir. Ama net bir şekilde şu anda bir karar verip yılmayıp ayağa kalkması gerekiyor. Hayat her zaman bir seçimlerden ibaret olduğu için şu anda duran bir halde. Bu duran halden bir seçim yapıp kesinlikle ileriye doğru bir hareket kazanması gerekiyor bu kişinin açıkçası. Peki sistem ne diyor bakalım el enerjiye şu anda?
Ona da Joker geldi zaten. Burada da vardı. Aptal ol ki kalbin huzur bulsun. Yani böyle aslında her şeyi belki de bir kenara bırakması gerekiyor eril enerjinin hayatında. Bugüne kadar belki çok mantık çalıştırdı, çok zihin çalıştırdı. Hep böyle mantığıyla belki hayatını yönetti. Belki çok aşılmaz duvarları vardı. Belki bu hayatı kendi kendisine ördü ve şu anda ördüğü e, tuğlalarını kendi attığı hayatın içerisinde bir zindan hayatı yaşıyor olabilir. Şu an tutsak kaldığı şeyi kendisi oluşturmuş bile olabilir. O yüzden tamamen artık kafasını, mantığını, bu kişinin bildiklerini bir kenara bırakıp atıp bir joker enerjisine geçmesi gerekiyor. Yani sistemin ondan beklediği aslında bu. Ancak bu şekilde hayatına tekrardan bir hareketlilik gelecek. Eril enerjinin duran işleri biraz daha açılmaya başlayacak ve yıldız. Yani evet, gerçekten hayatında, kendi hayatında kendisi yıldız gibi parlaması için, hayatındaki o şansı, enerjiyi tekrardan bulabilmesi için sistem ondan Joker'i bekliyor. Yani aptal ol ki kalbin huzur bulsun. Kafasındakileri, her şeyi, fazlalıkları bir kenara bırakması, atması gerekiyor eril enerjinin. Belki bugüne kadar yapamadıklarını artık sistem onu yapması için zorluyor da olabilir açıkçası. O yüzden bu kadar tutsak bir noktaya, bu kadar durgun bir noktaya gelmiş olabilir. Bir an önce hayatında bir yükseliş göstermesi, bakın action, eylem gerçekleştirmesi gerekiyor. Arkadaşlar eril enerji çok fazla kendisine dönüp gerçekten kendi istediği de zaten düşündüğü de buydu. Hani kendisine dönüp kendisini gerçekleştirmesi, kendisini ortaya koyması, çok güzel bir eyleme geçmesi, bir yükseliş enerjisine geçmesi gerekiyor. Ve düşündüğü de zaten o. Yani kendime dönüp ben hayatımda kendimle alakalı bir şeyleri gerçekleştirmem gerek. Bu benim hayatım, dürtüsü var şu anda alttan alta ama maalesef şu an biraz durgun, kapalı enerjilerde. Şu an daha kendisini tutsak, kısıtlı hissettiği enerjilerde sistem ondan her şeyi bir kenara bırakmasını, sıfırdan başlamasını, artık biraz kendisini deliye vurmasını bekliyor. Ve gelen mesajlar da ona o şekilde gerçekten bir aksiyon, bir hareket bekliyor ondan. Peki bu aksiyon hareketi gerçekleştirebilecek mi? Kendisini seçebilecek mi eril enerji, bir bakalım. Hayatının sorumluluğunu alacak mı yani şu anda?
Bir süre dinlenmem gerek dedi arkadaşlar. Bir süre benim dinlenmem gerekiyor ve yenilenmem gerekiyor dedi. Güçlenmesi gerekiyor demek ki eril enerjinin. Ama tapınak yolu geldi. Tam da kendini seçmekten bahsediyorduk. Yani bir süre dinlenip güçlendikten sonra bu kişi kendi seçimlerini yapacak arkadaşlar. Kendi yoluna gidecek ya da hayatında yaptığı seçimler, sarf ettiği sözler daha çok kendisini ifade eden, yani maske takan değil, kendisi olan bir insanın eylemleri, hareketleri gibi olacak, seçimleri gibi olacak. Güzel bir süreçten de geçiyor aslında aynı zamanda. Ama şu aralar biraz dinlenmesi gerekiyor niyet ettiğiniz kişilerin. Ancak çok da uzun sürmeyecek. Sistem ondan bir hareketlilik bekliyor. O da bunun farkında. Ama kendisine birazcık zaten dönmesi gerekiyormuş arkadaşlar bu kişinin. Ve çok çalışmış da olabilir. Bazı eril enerjiler bu aşamaya gelene kadar gerçekten bir şeylere çok çaba sarf etmiş de olabilirler. Onların da karşılığını tekrardan hareketli bir döneme girip kendilerini seçebilirlerse bunun karşılığı olarak bu vermiş olduğu emeklerin de karşılıklarını görecekler zaten. Dünya kartıyla burada bir tamamlanma yaşayacaklar. Yani bir döngünün sonuna gelecekler. Ama dediğim gibi şu anda bu hareketli aşamaya gelmek üzere kendilerini seçmeleri gerekiyor. Bu onlar için bir sınav, bir seçim de olabilir. Bu, e, bu süreçten çıkmak için. Bu sürece kendilerini bırakabilirler, kendilerini seçebilirler. Kendi hayatlarının sorumluluğunu alabilirler. Bunu gerçekleştirebildikleri takdirdeki biraz güçlendikten sonra burada gerçekleştirebilecekleri gözüküyor tapınak yoluyla. Bu durumda onlara, onların ödülü dünya kartıyla gerçekten de bir tamamlama, bir mutlu son gerçekleştirme ihtimalleri de yüksek. Ve şu anda böyle bir aşamadan geçiyorlar arkadaşlar. Niyet ettiğiniz kişiler çok net bir şekilde. Hayatında olanlar, bitenler bunlar. Biraz durgun bir hayatı var zaten. Çok da bir şey olup bitemiyor. Ama olumsuz da bir takım şeyler güncelde olmuş gördüğünüz gibi. O yüzden bir süre biraz kendi hallerinde görebilirsiniz onları. Kendi işlerine kapanık görebilirsiniz. Dışarıdan bakıldığında sanki her şeyi bırakmış, pes etmiş, kenara çekilmiş, güçsüz gibi gözükebilirler. Ama tekrardan bunun bir ayağa kalkışı olacağını da söylüyor kartlar açıkçası. Evet, bu açılımımız bu şekilde olsun. Direkt hayatında şu an neler oluyor kısmını size aktarmak istedim. Zaten açılımlarım, videolarım devam edecek seri bir şekilde. Bu konu başlığında size vermem gereken mesajları verdiğimi düşündüğüm için çok fazla uzatmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda da sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.